altı Şubat depremlerinin üzerinden neredeyse iki yıl geçti, adalet sağlanmadı. Hala öfkeliyiz, hala acılıyız, hala yastayız.
Halen savcılık soruşturmasında hiç bilirkişi raporu gelmeyen dosyalar var.
Bilirkişi raporu gelmiş olsa bile iddianamesi düzenlenmeyerek ceza davası açılmamış olan çok sayıda dosya var.
İddianame düzenlenmiş, ceza davası açılmış olsa dahi sanıkların firari olduğu, tutuksuz yargılandığı.
Nedenle de sürecin ağır aksak ilerlediğini, bir türlü karar aşamasına gelinemediğini biliyoruz.
Bir türlü karar aşamasına varılamayan dosyalar var ve sonuçlanan dosya sayısı ise çok az.
Depremin ardından idarenin ve kamu görevlilerinin sorumlulukları gerektiği gibi araştırılmamış, sorumluluklarının yerine getirilmediği durumlar göz ardı edilmiştir.
Oysa kamu görevlilerinin görevlerini yerine getirmemesi
bir toplumun güvenliğini ve canını tehdit eden affedilmemesi gereken bir sorumluluktur.
Bu cezasızlık hali yalnızca hukukun üstünlüğüne ve adalet arayışına darbe vurmakla kalmamış, aynı zamanda mağdur ailelerin acılarını derinleştirmiştir.
Kaybettiğimiz canları geri getirebilmek mümkün değil.
Ancak onların hatıralarını onurlandırmanın
ve benzer felaketlerin önüne geçmenin yolu adaletin sağlanmasıdır.
Kayıplarımızın ardından yas tutarken bizler için, sevdiklerimiz için, hayatımız için adalet sağlandığını görmek mümkün.
Adalet Peşinde Halleri platformu olarak deprem suçluların yargılanıp cezalandırılması için sonuna kadar mücadele edeceğiz.